Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Adobe Flash C S altı nedir, ne işe yarar ve bir ön giriş yapacağız. Onu göstereceğim. Ben on bir A T P C sınıfından Selim. Ee, öncelikle Adobe Flash Professional C S altı yazılımı animasyon ve multimedya içeriği oluşturabileceğimiz güçlü bir ortamdır. Masaüstü bilgisayarlarda ve tabletler, akıllı telefonlar ve televizyonlar gibi çeşitli aygıtlarda sürekli olarak görüntülenebilen yoğun ve etkileşimli deneyimlere yönelik tasarımlar yapılabilen bir programdır. Öncelikli olarak bir giriş yapalım programa. Şu an, e, ilk flash'ı açtığımızda böyle bir ekran çıkıyor karşımıza. C S altıda. Burada, e, şablonlar var. Bu Türkçe, şu an benim deneme sürümü. E, tam sürümü kurmaya şey yapmadım. Şablondan oluşturabiliyoruz. Air for Android, Android için mesela. Burada normal animasyonlar oluşturabiliyoruz. Animasyon örnekleri var, şablon. Ee, sonra medya oynatabiliyoruz. Buradan örnek dosyalar var, reklamlar, reklam bantları ve daha fazlasına buraya tıklayarak erişebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan, ee, daha geniş bir tablo. Burada ön izlemesini falan da gösteriyor. Buradan şey yapabiliyoruz. Ee, öncelikle biz ActionScript üç nokta sıfır kullanıyoruz. Ee, Adobe'un geliştirdiği bir şey bu. Normal Air, Air for Android bunlar, e, daha mobil için. Flashlight falan bunlar. Öncelikle burada, e, biz ActionScript'e gireceğiz üç sıfıra. E, bilgi olarak burada her şeyi verebiliyor. Flash'a giriş, semboller, hani kendisi veriyor zaten bunu. E, buradan bir ActionScript üç nokta sıfıra giriş yapalım buradan. Önümüze böyle bir sahne açılıyor arkadaşlar. E, şeyleri çizebileceğimiz bu şekilde bir sahne. Şimdi <laughs> ne yapıyoruz? Burada sahneler var önde, e, yukarıda gördüğünüz gibi. Şu seçme aracımızı alalım. Arkadaşlar burada zaman çizelgesi var. E, katmanlar biliyorsunuz normal Adobe'un farklı şeyleri mesela. Hmm, diğer programlarda da olan katmanlar var burada. Sonra burada, e, sahne süreleri var. Frame'ler var arkadaşlar burada. Her biri bir anahtar kare oluyor. Bu şekil, e, F beşe bastığımızda anahtar kareyi mesela bu kadar bu kadar kare uzatabiliyor. Bunların her biri bir kare olduğu için. Ama F altıya bastığımızda bunların her birini yeni bir anahtar kareye çevirebiliyoruz. Şu an bir şey çizmediğimiz için bu anahtar karelerin içi boş gözüküyor. Ama biz mesela bir, e, birinci kareye bir çizgi atalım. Şu an bu dolu. Hepsini atalım mesela onların. <clears throat> Şu an hepsini çizdik arkadaşlar. Güzel bir şey var. Ee, şu an mesela bunlar yeni bir, aynen. Yeni bir e, anahtar kare açıyoruz. Bunun sonrasını mesela e, anahtar karelerle devam ettirebiliyoruz. Boş anahtar kareler falan filan. Şu an biz buraya hiçbir şey çizmediğimiz için o şekil görünüyor. Buradan da kareleri kaldırıyoruz tekrar. Varsayılana dönüyoruz. Tekrardan ActionScript'e giriyoruz. Az önce bir e, hata oluştu arkadaşlar ve hata ayıklama modundan çıkamadık. Şu an e, ActionScript kodlarını da geçtim. Şuradan bir şekil oluşturacağım. Şu kenarlarını da biraz şey yapmak istiyorum. Oval yapmak istiyorum. Ve kenarlarının dolgusunu, e, pardon, konturunu silmek istiyorum. Çünkü seçmede çok e, sıkıntı çıkartıyor. Şunu da biraz rengini değiştireyim. Yeşil yapabilirim. Arkadaşlar şu an e, kod parçacıklarını geçtik, yani ActionScript kodlarını. Bileşenlere gireceğiz, giriş yapacağız. Şurada bir Flex Component Base yazıyor. Şu an bunu anlamadım. Bir kontrol Z yapacağım. Bunu seçtikten sonra e, tekrardan User Interface'e gireceğim. Ve buraya butonlar, e, checkbox'lar ekleyebiliyoruz arkadaşlar. Normal her dilde şeyde olduğu gibi, her programda, yani kod yazma programlarında olduğu gibi bunları da ekleyebiliyoruz buradan.
Text, e, yazı alanı, text input falan filan. Label ekleyebiliyoruz. Data grid, color picker. Her şeyi ekleyebiliyoruz.
Sonra e, bu User Interface'te kapatıyorum. Sonra tekrardan video kısmına giriş yapıyorum. Bu e, video player'ları e, şey yapmak için burada direkt F L V playback'lerin e, şeyleri var. Burada direkt kendisi sunuyor bunları. Ya da isterseniz e, kendiniz bunları tek tek ekleyebiliyorsunuz. Play pause buton, play buton, mute buton, pause buton falan filan, bunları hepsini kendiniz de ekleyebiliyorsunuz. E, tasarımı size kalmış. Öncelikle bir animasyon yapmak istiyorum ben. Burada projeyle alakalı burası da pek giriş yapmak istemiyorum. Ha, e, şu şeye giriş yapacağım arkadaşlar. Araçlara giriş yapacağım şu an. Ama şunu koyamadım.
Nereye gitti o ya?
Yani bir frame'lik bir şey çizdim. Ve şu an ben bir beşinci sahneye yeni bir e, anahtar kare koymak istiyorum F altıya basarak ve öncesini birinci anahtar kareyle birleştiriyor. Yani birinci anahtar kareyi uzatıyor ikinci anahtar kareye kadar. Boş kalmasın diye. Çünkü boş kalırsa animasyon gider arasındaki. on üç sahneye de yeni bir anahtar kare.
on beş. beş aralık bırakarak kendim. Tabi bunu siz dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Karede sınır yok.
RAM'in yettiği kadarını şu an yapabilirsiniz ve
beşinci anahtar karede şöyle olmasını istiyorum. Şu şeyden. Şundan biraz daha büyük olmasını istiyorum. Şu şekilde büyütmek. Şöyle basit bir animasyon yapmak istiyorum.
Şu şekilde büyütmek istiyorum. Şu şekilde büyüteceğim arkadaşlar. Bu şekil.
Ve son anahtar kareye de e, şöyle bir
Komik mi?
bunu yazıya çevireceğim.
Hastaneye gidelim.
Ya da böyle bir şekil yapabilirim. Ve hepsine sanırım e, şu an şekil arası, yani yumuşak geçişler koyabiliyorum anahtar kare aralarına. Bu şekil e, anahtar karelere bastığımızda e, böyle bir menü geliyor. Ara hareket, yani bu yaptığımız şeyin arasına. Klasik ara, bu da fotoğraflara vesaire. Biz burada şekil çizdiğimizde şu kareden, çizgiden vesaireden şekil arası kullanıyoruz. Çünkü birilerine şekil yapıyoruz. <laughs> Ne kadar da espriktim. Espriktim. Neyse, kare ekleyip kare kaldırabiliyoruz. Anahtar kare ekleyip boş anahtar kare. Az önce gösterdiğim gibi boş anahtar kare, e, pardon, anahtar kareyi temizleyip anahtar karelere dönüştürebiliyoruz. Burada zaten yazıyor, e, görmüşsünüzdür. Şuradan, aa, pardon. Şuradan ben e, şekil arası oluşturacağım. Ve gördüğünüz gibi anahtar karelerde ok çıktı, yani yumuşak geçişler oldu artık. Ve tekrardan kontrol enter yaparak gördüğünüz gibi e, böyle bir animasyon yaptım. Ya da bunu istediğiniz gibi, hani şu aradaki anahtar kareleri ben daha iyi anlayasınız diye yaptım. Yoksa bunları e, kareleri temizleyip
Pardon, şu şekilde yapacağım. Kareyi kaldıracağız.
kareyi kaldıracağız. Ve şu an şöyle bir şey de yapabiliriz sanırım arkadaşlar. Şöyle basit bir şey, hani tek karede, pardon, çift anahtar karede sonuncuyu koyup böyle bir şey de yapabiliriz. Şuradan başlangıç için bunlar, ilerleyen bölümlerde arkadaşlar anlatacak. Ee, videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna e, ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.